Halime, Ertuğrul'dan bir haber aldın mı?
Hayır, nerededir bilmem.
Eminim o da çok sevinecektir. Evleneceğimi duyunca.
Sevinmez olur mu? Hangi ağabey kardeşin mürüvvetini görmekten memnun olmaz?
Ya sen? Eğer anam beni verirse sen de sevinecek misin?
Obalar ayrıldığı vakit bir daha görüşür müyüz, görüşmez miyiz bilmem. Lakin ben seni hep iyi hatırlamak isterim Gökçe. Yaşadığımız her şeye rağmen ne olursa olsun.
Peki bunu yapabilecek misin?
Ya sen? Sen beni iyi hatırlayabilecek misin?
Selcan nerede?
Uyuyor ana. Kendini iyi hissetmiyormuş, bu gece gelmeyeceğim dedi.
Peki. Hadi biraz çabuk olun kızlar. Daha çok işimiz var. Hadi kızım.
Ertuğrul'un Sultan Alaaddin'in gözünde çok büyük bir itibarı olduğu belli.
Senelerdir biz hayvanlarımızı otlatmanın derdindeyken o Halep'te gazadaydı. Moğol'la savaşta hep önde oldu. Başka ne olacaktı ki?
Lakin ola ki Ertuğrul itibarını yitirmezse senelerdir kurmak istediğin beylik hayal olacak. Sultan Alaaddin'den almayı beklediğin uç beyliğine Ertuğrul konacak. Hayırlısıyla bütün bu meseleleri bir bir aşarsın beyim. Önce Tuğtekin evladımızın mürüvvetini görelim. Her şey bambaşka olacak. Bu gece büyük gece.